Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte oku, dün okulda okulda e, hamurdan dünya yapmıştık fen dersinde. Bugün onu kesiyoruz. Aa, şimdi nereden kessem? Şuradan kesiyorum. İçinde dünyanın katmanları da var. Şunu alabilirsem şurayı. Aha, açılmaya başladı işte. İşte kestim. İşte dünyamızın içi. İç çekirdek, dış çekirdek, manto, yer kabuğu ve bizim yaşadığımız yerler. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.